Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere tığ işi örgü fıstıklı çiçek modelli üçgen şalımızın yapımını tarif edeceğim. Çok şık ve çok güzel bir model. Bu modelimi Alize'nin Angora Gold'uyla örüp hazırladım. Şöyle arka kısmına da bakalım. Örgümüzün arka kısmı. Burası da ön kısmı oldukça şık ve güzel oldu. Burada da kartopunun kristaliyle hazırladım. Sizinle birlikte modelimizi çalışacağız. Şöyle bakalım. Bu iple de oldukça güzel oldu. Yapımı oldukça kolay ve keyifli. Tarifimize geçelim. Modelimizi tarif etmek için kartopunun kristalini kullanacağım. İpimizin dokusu yakından bu şekilde. Buradaki modelimi de Alize'nin Angora Gold'uyla örmüştüm. Sizler dilediğiniz iplerle bu modeli çalışabilirsiniz. Tığ numaram da 2,5 olacak. 2,5 milim tığ kullanacağım. Sihirli halka yaparak başlıyoruz. Aramızda yeni başlayanlar varsa sihirli halka nasıl yapılır? Daha önce detaylı videosunu paylaşmıştım. Videomuzun açıklama kısmına linkini ekleyeceğim. Oradan tıklayarak ulaşabilirsiniz. Sihirli halkayı yapmayı bilmiyorsanız 5 ya da 6 zincirle de başlayabilirsiniz. Sihirli halkadan sonra 3 zincir çekip tığımızın başına doluyoruz. Geldik sihirli halka içerisine batarak ilmek çıkardık. İkili trabzan örüyoruz. Buradaki 3 zinciri bir trabzan kabul ettiğimiz için burada 2 tane ikili trabzanımız olmuş oluyor. Şimdi 2 zincir çekiyoruz. Tığımızın başına doladık. Tekrar sihirli halka içerisine batarak 2 tane ikili trabzan örüyoruz. Doladık. Tekrar sihirli halkaya batarak ikinci ikili trabzanımızı örmüş olduk. Şimdi burada 3 zincirimiz var. 3 zincirden sonra tığımızın başına doluyoruz. Sihirli halka içerisine batarak 2 tane ikili trabzan örüyoruz. 2 zincir doladık. Tekrar sihirli halka içerisine batarak 2 tane ikili trabzan örüyoruz. Burada sihirli halkadan kalan kısa ipi çekebildiğimiz noktaya kadar çekiyoruz. 4 trabzan noktası var. Şimdi bir zincir çekip örgümüzü çeviriyoruz. İlk boşluğu bırakıp ikinci boşluğa batarak ilmek çıkarıp kaydırma yapıyoruz. Şimdi iki zincirlik boşluğa kadar gelip bu noktaya da batıp tekrar bir kaydırma yapıyoruz. İki zincirlik boşluktayız ve 3 zincirle yukarı çıkıp tığımızın başına doluyoruz. Tekrar iki zincirlik boşluğa batarak ikili trabzan örüyoruz. Kenarlar böyle su taşı devam edecek. Zincirle beraber iki tane ikili trabzanımız oldu. 2 zincir doladık. Tekrar aynı boşluğa batarak iki tane ikili trabzan örüyoruz. Başlar ve bitişler hep başlangıç ve bitişler hep aynı.
Şimdi 3 zincir çekiyoruz. Tığımızın başına doladık. Buradaki 3 zincirlik boşluğa batarak ikili trabzan örüyoruz. Tekrar 3 zincir çektik. Tığımızın başına doladık. 3 zincirlik boşluğa batarak ikili trabzan ördük ve burada bir üçgen yuva oluşturmuş olduk. Şimdi yine 3 zincir çekip tığımızın başına doluyoruz. Sıra bitişindeyiz. 2 zincirlik boşluğa batıp 2 tane ikili trabzan, 2 zincir doladık. Tekrar aynı boşluğa ikinci ikili trabzan. Kenarlar su taşı, ortada bir üçgen yuvamız olmuş oldu. Modelin ikinci sırasını bu şekilde tamamladık ve devam ediyoruz. Dönüşler yine aynı. Bir zincir çekip örgümüzü çeviriyoruz. İlk boşluğu bırakıp ikinci boşluğa batarak ilmek çıkarıp kaydırma yapıyoruz. İki zincirlik boşluğa da batıp ikinci kaydırmayı yapıyoruz. 3 zincirli yukarı çıkıyoruz. Kenara yine aynı su taşını yapıyoruz. Bir trabzan ördük. Zincirle beraber iki tane ikili trabzanımız oldu. 2 zincir tekrar aynı boşluğa batarak iki tane ikili trabzanımızı örüyoruz. Burada 1, 2, 3 zincir çekip tığımızın başına doluyoruz. Şimdi burada alt sırada oluşturduğumuz üçgen yuvamız vardı. Buradaki 3 zincirlik tam ortadaki, bakın ilk 3 zincirlik boşluğa batmıyoruz. Geldik buradaki üçgenin olduğu 3 zincirlik boşluğa batıp ilmeğimizi uzatıyoruz. Şimdi burada fıstıklar yapacağız. Şu noktadayız. 5 tane fıstık dolduracağız. Tekrar gösterelim. 3 zincirden sonra doladık. Geldik burada 3 zincirlik boşluğa batıp ilmeğimizi bir kez uzattık. Doladık. Tekrar aynı boşluğa batarak ikinci kez uzattık. Doladık. Aynı boşluğa batarak üçüncü kez doladık. Aynı boşluğa batarak dördüncü kez uzatmış olduk. Şimdi bu fıstıkları ben 4 kez yaptım ama sizler 3, 5 sayısı değişebilir ipinizin dokusuna göre. Tığımızın başına doladık. Şimdi bütün ilmekleri tek seferde topluyoruz ve bir tane zincir çekiyoruz. Tığımızın başına tekrar doladık. Yine aynı boşluğa, üçgenin boşluğuna batarak 3 zincirlik 1, 2, 3, 4. 4 kez ilmeğimizi uzattık. Hepsini tek seferde toplayarak bir zincir çektik. Eğer çok hızlı ya da yavaş yaptığımı düşünüyorsanız videonun sağ kısmında 3 nokta var. Oraya tıklayarak videonun hızıyla oynayabilirsiniz. Bir zincirden sonra doladık. Geldik burada aynı boşluğa batarak fıstığımızı yapıyoruz. 3 ve 4. Fıstığımızı kapattık. Bir zincir çektik. Burada 3 tane yaptık. Şimdi bunu 5'e tamamlıyoruz. 1, 2, 3 ve 4. Tek seferde toplayarak bir zincir çekiyoruz. 1, 2, 3, 4. Şimdi 5.'yi yapıyoruz. Sonuncuyu 1, 2, 3 ve 4. Tek seferde topladık. Şimdi burada topladıktan sonra 1, 2, 3 zincir çekiyoruz. Tığımızın başına doladık. Geldik burada bakın direkt bitişteki su taşının olduğu iki zincirlik boşluğa batarak ikili trabzan örüyoruz. 2 tane tekrar aynı boşluğa ikinci ikili trabzan. 2 zincirimiz var, doladık. Aynı boşluğa tekrar 2 tane ikili trabzan örmüş olduk. Üçüncü sırayı da bu şekilde tamamladık. Şimdi bir zincirle yine aynı devam ediyoruz. İlk boşluğu bırakıp ikinci boşluğa batarak kaydırma, iki zincirlik boşluğa batarak tekrar bir kaydırma, 3 zincirle yukarı çıkıyoruz. İkili trabzan, 2 zincir, aynı boşluğa tekrar 2 tane ikili trabzan örüyoruz. Kenardaki su taşını hemen hızlı bir şekilde yapmış olduk. Çünkü başlangıçlar ve bitişler hep aynı devam ediyor. Şimdi burada 1, 2, 3 zincir çekip tığımızın başına doladık. Gelen ilk 3 zincirlik boşluğa batıyoruz. Burada çünkü artırma yapacağız. Sağda ve solda yine fıstıkları oluşturacağımız yuvaları yapacağız. Yani şu noktaları oluşturacağız. Tığımızın başına doladık. 3 zincirlik gelen ilk boşluğa batıp ikili trabzan, 3 zincir doladık. Şimdi buraya tekrar batıyoruz ve bir üçgen yuva oluşturmuş oluyoruz. Ve 4 zincir çekiyoruz. 2, 3, 4. Burada 1, 2 tane fıstığı bırakıp 2 ile 3'ün arasındaki o bir zincirlik boşluğa batıyoruz. Ve sık iğne örüyoruz. 3 zincir çekiyoruz. Tığımızın başına vesaire dolamadan bir sonraki, bakın ortadaki fıstık 3. fıstığın üzerinde kalacak küçük bir file yapıyoruz. Bir sonraki bir zincirlik boşluğa batıp sık iğne örüyoruz. Burada 3 zincirli oluşan küçük bir file noktamız oldu. Şimdi tekrar 4 zincir çekiyoruz. Tığımızın başına doladık. Son 3 zincirlik boşluğa batıp ikili trabzan, 3 zincir doladık. Aynı boşluğa batıp tekrar ikili trabzan yapıyoruz. Bakın burada 2 tane üçgen yuva yaptık. Bu fıstıkların üzerinde de küçük bir 3 zincirli oluşan file noktamız oluşmuş oldu. Şimdi tekrar 3 zincir çekiyoruz. Tığımızın başına doladık ve geliyoruz 2 zincirlik boşluğa kenar bitişini yapıyoruz. 2 tane ikili trabzan, 2 zincir, tekrar aynı boşluğa 2 tane ikili trabzan örüyoruz. Bir zincir örgümüzü çevirdik. İlk boşluğu bırakıp ikinci boşluğa batıp ikinci zincire kaydırma yapıp yine 3 zincirle yukarı çıkıp kenar su taşımızı hızlı bir şekilde oluşturuyoruz. Bu kenarlar hep aynı. 1, 2, 3 zincir çekiyoruz. Şimdi fıstık sırasındayız. Bu üçgenlere fıstıklar gelecek ve şu araya nasıl batacağız hemen onu da gösterelim. Tığımızın başına doladık. Geldik burada 3 zincirden sonra üçgen olan trabzanlarla oluşturduğumuz 3 zincirlik boşluğa batıp bu noktaya 5 tane file yapıyoruz. 2, 3 ve 4. Doladık. Tek seferde topluyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Doladık. Tekrar aynı boşluğa 1, 2, 3 ve 4. Tek seferde topladık. Bir zincir, 1, 2, 3 ve 4. Tek seferde topladık. Bir zincir, 1, 2, 3, 4. Tek seferde toplayarak bir zincir. Şimdi 4 tane oldu. Bunu 5'e tamamlıyoruz. 1, 2, 3, 4. Tek seferde fıstığımızı topladık. Burada 1, 2, 3 zincir çekip geldik 3 zincirden sonra buradaki file boşluğuna, 3 zincirlik file boşluğuna direkt batıp sık iğne örüyoruz. Tekrar 3 zincir çekiyoruz. Tığımızın başına doladık. Bir sonraki yaptığımız üçgen noktasına buradaki fileye sık iğne ile tutunduk. Geldik buradaki 3 zincirlik boşluğa. Bakın şurada 4 zincirimiz vardı. Buradaki 3 zincirlik boşluğa direkt batıp 5 tane fıstık yapıyoruz. 2, 3, 4. Tek seferde topladık bir zincir. Hızlı bir şekilde yapalım. Burada 5 tane fıstığımızı yapmış olduk. Şimdi 1, 2, 3 zincir çekip tığımızın başına doluyoruz ve burada 2 zincirlik boşluğa batıp kenar bitişini yapıyoruz. 2 tane ikili trabzan, 2 zincir, tekrar aynı boşluğa 2 tane ikili trabzan örüyoruz. Bir zincir örgümüzü çevirdik. Hemen kenar su taşını yapalım. Bu kenarlar hep aynı, artık göstermeye gerek yok. Şimdi burada nasıl yapacağız? Çünkü artık sık iğneler var şu noktada. Buradaki arada bir sık iğne var file üzerinde. Buralardan tekrar buradaki fıstıklar çıkacak. Bunun için de hemen başlayalım sıramıza. 1, 2, 3 zincir çekip tığımızın başına doluyoruz. Gelen, bakın fıstık sırasından sonra gelen 3 zincirlik boşluğa hep batacağız. Çünkü buralarda artırma yapacağız. Başta ve sonda hep batacağız bu noktalara. Trabzan, 3 zincir, tekrar aynı boşluğa batarak ikili trabzan örüyoruz. İlk üçgen yuvamızı buraya yapmış olduk. Şimdi 4 zincirimiz var. 1, 2, 3, 4 zincir. Buradaki 1, 2 fıstığı bırakıp bakın yani 1, şöyle boşlukları sayarsak 1, ikinci boşluğa batıyoruz. 3 ile ikinci fıstık arasındaki bir zincirlik boşluğa direkt sık iğne örüyoruz. Sonra 1, 2, 3 zincir çekip bir sonraki bir zincirlik boşluğa batarak mini bir böyle 3 zincirlik filemizi oluşturuyoruz. Şimdi burada 1, 2, 3 zincir çekip tığımızın başına doluyoruz. Şimdi burada sık iğne yaptığımız noktaya geldik. Sık iğnenin olduğu boşluğa batıp 3 zincirden sonra ikili trabzan örüyoruz. Tekrar 3 zincir, tığımızın başına doladık. Aynı sık iğnenin içine batarak ikili trabzan örüyoruz. Yani burada da bir yuva oluşturmuş oluyoruz bakın. İlk yuva, ikinci yuva, üçüncü yuvayı da buradaki 3 zincirlik boşluğa örmüş olacağız. Ve buralarda da tepelerde de 3 zincirlik file noktalarımız var. Şimdi burada 1, 2, 3, 4 zincir, 1, 2 fıstık bırakıp bir zincirlik boşluğa batıyoruz. 3 ile 2'nin arasına 3 zincir çekip bir sonrakinin olduğu boşluğa batıp filemizi oluşturduk. 1, 2, 3 zincir doladık. Geldik buradaki 3 zincirlik file, son bitiş boşluğuna trabzan, 3 zincir aynı boşluğa batarak ikili trabzan. Bakın çoğalmalarda bu şekilde, yani sık iğne oluşturduğumuz filenin noktasına sık iğne gelecek şimdi bu sırada. Sonra bu noktaları böyle V'ler çıkarak, üçgenler çıkarak yuvalarımızı oluşturup fıstıklarımızı örmeye devam edeceğiz. Şimdi trabzanımızı ördükten sonra tekrar 3 zincirimiz var, doladık. Bitişi yapıyoruz. 2 tane ikili trabzan, 2 zincir, aynı boşluğa ikinci ikili trabzan.
Bir zincir çekip yine aynı şekilde dönüşümüzü yapıyoruz. Kenar su taşımızı yaptık. Şimdi yine 3 zincir çekiyoruz. Tığımızın başına doladık. Geldik buradaki yuvaya hızlı bir şekilde 5 tane fıstığımızı yapalım. Tek seferde topluyoruz, bir zincir. Şimdi buraya ilk yuvaya hızlı bir şekilde 5 fıstığımızı yapıyoruz. Fıstığımızı da topladık. Burada 1, 2, 3 zincir çekip geldik 3 zincirlik file boşluğuna direkt batıp sık iğne örüyoruz. Sonra tekrar 1, 2, 3 zincir çekip bir sonraki üçgenin olduğu yuvaya batıp 5 tane fıstığımızı örüyoruz. 4 kez dolduruyorduk fıstıklarımızı. Bu şekilde 5 tane fıstığımızı öreceğiz. Burada yaptığımız gibi sık iğne ile tutturmuş olacağız. Sonrasında bu yuvaları yaptığımız sırada zaten bir sıra yuva sırası, bir sıra fıstık sırası, bir sıra yuva sırası, bir sıra fıstık sırası. İki sırada bir kendini tekrar eden bir model. Sonra bu sık iğnelerin olduğu noktaya bakın, burada yaptığımız gibi şöyle diğerinden göstersem daha net olacak. Bakın sık iğnelerin olduğu noktaya da üçgenlerimizi çıkıyoruz ve sonraki sırada fıstıklarımızı oluşturuyoruz. Sonra diğer sırada yine böyle üçgenleri oluşturduğumuz file sırasında yine yuvaları oluşturup sonra diğer sırada fıstıklarımızı oluşturarak sık iğnelerle modelimizi oturtmuş oluyoruz. Çok şık ve çok güzel bir model. Bundan sonrasını anlatmaya gerek yok. Tamamen aynı şekilde devam ediyor. Buraya 5 tane fıstık dolduracağız. Sık iğne ile yine arada 3 zincir var. Bu noktaya batacağız. Sonra tekrar 3 zincir çekip buradaki üçgeni dolduracağız. Sonra kenar bitişini yapmış olacağız. Bu iple de çok çok güzel oldu. Bakın angora bir iple de model çok çok güzel görünüyor. Umarım sizler de beğenir ve denersiniz. Yapacak olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Videomuzu beğenmeyi, yorum bırakmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.